Merhaba arkadaşlar, ben GoldenEaglee. Bugün sizlerle bir duyuru videosundayız. Ee, bugünkü duyurumuz Five Nights at Freddy'nin e, bölüm üçte final yaptım. Ee, gerçekten finalden alabildiğim tek yer oldu bu atacağım bir şey. Onu da editlemem yaklaşık iki saatimi öne aldı. Çünkü e, hani ben videoları üst üste çektim. E, üç, dört ve beşinci gece üst üste çektim. dördüncü gecede sesimi kaydetmemiş. Ee, diğer videolarda da oyunun e, sesi çok farklı. Kendi sesim başka yerde, oyunun sesi başka yerdeydi. Çok karma karışık bir şey olmuş. Ama e, en böyle korktuğum sahneyi yaklaşık iki yüz saatte editledim. Hani her şeyi yerlerine oturtturmak. Bayağı bir uzun aldı benim saatim, yani bayağı aldı. Ee, bari dedim finali bu şekilde yapalım. Zaten öyle fazla hani e, oyunda bir şey yoktu. Sürekli aynı şeyler oluyordu yani. Ama o korktuğum sahneyi aldım ve biplemedim, küfür ettim. Biplemedim çünkü gerçekten ben bayağı korktum. Ee, aynen. Bir de fotoğraf atmıştım onda. O onu nasıl kırdığımı ben hala çözemedim. Bilmiyorum yani. Ee, hala harbiden ben onu nasıl kırdım lan? Hala şey yapamıyorum. Ee, şimdi Five Nights bittikten sonra e, serilere işte düzen koymaya başlayacağım. Ee, o onun düzenini haftaya pazartesi yok. Bugün günlerden ne abi? Perşembe, cumartesi, cuma, cumartesi, pazar üç gün eder. Ee, pazar, pazartesi beş gün ediyor. beş gün ediyor galiba. Yok, dört gün. E, yani yaklaşık e, dört gün sonra ya da üç üç dört gün sonra işte ben bir daha bir duyuru videosu atacağım. Ee, ve bunda hani seriler e, seriler hakkında, hani full seriler hakkında konuşacağım. Başka hiçbir şey hakkında konuşmayacağım duyuruda. Full seriler hakkında bir yani duyuru videosu çekeceğim. Hangi gün hangi seri falan filan onları kararlaştıracağım ben artık. Ee, başka yapacak bir duyurum yok Five Nights'ta. Dediğim gibi e, bölümlerde karma karışık bir şey olmuş. Tek finalden alabildiğim yer bu oldu. Ee, zaten beşinci geceydi o. Herhalde son gece, ben de tam bilmiyorum. Ee, neyse arkadaşlar, bir duyuru videosunun daha sonuna geldik. Ben GoldenEaglee. Başka bir yerde görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı